Selam arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir kitap ve yine ben. Bu sefer öyle çok ağır, felsefi, ne bileyim psikolojik, antropolojik öyle bir bilimsel kitapla gelmedim karşınıza. Daha kolay anlaşılır, benim de daha kolay aktarabileceğini düşündüğüm bir kitapla geldim. Nedir? Kelimenin Dirilişi. Erdem Bayazıt, İz Yayıncılık. İz Yayıncılık. Bu elimdeki birinci baskı 2021. Kitap toplamda kaç sayfa? Toplamda 221 sayfa. 3 ana bölümden ve bu bölümleri oluşturan alt 48 tane yazıdan ortaya çıkmış bu kitap. Derleme bir kitap, deneme kitabı diyebileceğimiz. Kısaca Erdem Beyazıt'tan bahsedeyim. Bilenleriniz bilir. Bizim bu muhafazakar camiada yedi güzel adam olarak bilinen, ağırlıklı olarak Maraşlı şair, yazar, öykücülerin, roman yazarlarının, şairlerinin bir araya geldiği bir grup vardır bu. Özellikle herkes muhafazakar camiada en bilinen isimler işte Sezai Karakoç, ne bileyim Necip Fazıl Kısakürek'tir ama yedi güzel adam diye isimlendirilen kimdir bunlar mesela? Nuri Pakdil başı çeker. Nuri Pakdil, Adil Erdem Beyazıt, Cahit Zarifoğlu, Rasim Özdenören, Alaaddin Özdenören, Akif İnan. Bir arkadaş daha vardı. O da yazar değildi ama gene bu ekibe dahildi. Yedi Güzel Adam sözü nereden geliyor? Cahit Zarifoğlu bu grubun şairidir. Daha doğrusu şairlerinden biridir. Akif İnan da şairdir ama Cahit Zarifoğlu kadar üretken değildir. Cahit Zarifoğlu'nun bir kitabı vardır. Yedi Güzel Adam diye. Orada geçer ve tarif ettiği insanlar genelde budur. Özellikle 60, 70, 80, 90, hani bu 60'lı yıllardan itibaren özellikle 70 ve 80 ağırlıklı dönemde muhafazakar camianın fikir insanlarıdır bunlar. Özellikle Sezai Karakoç'un çıkardığı Diriliş dergisinde, Necip Fazıl Kısakürek'in çıkardığı Büyük Doğu dergisinde ve gene Nuri Pakdil'in beraber çıkardıkları işte Mavera olur. Dergah yayınlarının kuruluşundan itibaren orada olur. Birçok yayın evinin kuruluşunda, işlemesinde hem yöneticilik hem yazılarıyla destek olmuşlardır. Dediğim gibi grup çok farklı insanlardan oluşuyor. Erdem Beyazıt'tan bahsedecek olursak, Tahsin Beyazıt'ın oğlu olup 1939 yılında Maraş'ta doğmuştur. İlk orta ve lise öğrenimini memleketinde tamamlayarak 59'da Maraş Lisesi'nden mezun oldu. Mezun olduğu yıl İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdi. 1961 Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesine naklini aldırdı. 63'te askere gitti. Askerlik dönüşü Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesine girdi. 71 yılında Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü tamamladı. Memleketinde bir dönem öğretmenlik ve bir sürede İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü yaptı. Daha sonra İstanbul ve Ankara'da bazı bakanlıklarda idari görevlerde çalıştı. 87-91 yıllar arasında Kahramanmaraş Milletvekili olarak TBMM'de bulundu. Sevde, Meral, Ökkeş ve Ahmet isimli 4 çocuk babası 2008 tarihinde İstanbul'da vefat etti. Aynı yıl TBMM Başkanlık Divanı'nca Üstün Onur Ödülü verildi. Eyüp Sultan'da defnedildi. Birçok şiir kitabı da olmakla birlikte genelde şair yönü ağır basan bir insandır. Bu bahsettiğim grupta. Bu yedi güzel adamda Adil Erdem Bayazıt hangi yönüyle ayrılır? Demin vurguladığım gibi o milletvekilliği, parlamenterlik yaptığı dönemde özellikle yazıları, çizileri daha böyle fikir hayatından siyasi hayata yönlenmiş gibidir. Özellikle bu grubun bazı insanları vardır. Mesela Cahit Zarifoğlu gerçekten ikinci yeni dediğimiz şiir akımına aslında üslupça, kelime seçimi olarak yakındır ama ona dahil edilmemiştir. Ama o akımın insanıdır. Erdem Bayazıt bu grubun benim yorumum bu, şahsi yorumum, fikir hayatından ziyade siyasi hayata en yakın olanıdır. Mesela yani Rasim Özdenören'de, Alaaddin Özdenören'de, Akif İnan'da ya da Cahit Zarifoğlu'nda siyasete bu kadar girenler olmamıştır. Cahit Zarifoğlu bildiğim kadarıyla sadece şairdir. Yani tiyatrosu, yazısı vardır ama çok şair ağırlıklıdır. Rasim Özdenören daha yeni kaybettik kendisini. Türkiye'nin işte deneme ve öykü roman yazarıdır. Nuri Pakdil fikir adamıdır. Çok dinamiktir. Onu da yakınlarda kaybettik. Kudüs şairi olarak bilinir yazılarıyla falan. Ama o da hani politikaya siyaset bağlamında değil, duruş bağlamında mesafelidir. Akif İnan bu grubun mesela şeydir. Onu da birkaç kitabını anlatacağım size. Akif İnan bu grubun emekçi tarafıdır. Aslında bu grubu sol sağ muhafazakar olarak tanımladık ama sağ muhafazakarın işte Akif İnan grubun solunda kalan üyesidir. Çünkü birçok emekçi işçi derneğinde şey yapmıştır. Sendika liderliği yapmıştır. Önemli bir insandır. Peki Adil Erdem Beyazıt'tan ve grubundan biraz bahsettikten sonra bu kitapta nelerden bahsediyor? Bu kitap özellikle Mavera dergisi başta olmak üzere yazarın yazılarından derlenmiş bir kitap. Yazar rahmetli olduktan sonra zaten elimizdeki baskıda ilk baskı ve dediğim gibi 2021 yılı baskısı. 3 ana başlık var. Baki kalan bu kubbede, okumak ve yaşamak, şiir ve şair.
Mavera'dan Bir Ses isimli bir giriş yapıyor bizim Hüseyin Yorulmaz. Yani bu kitabı derleyen arkadaş bir ön sözle Rasim Özdenören'i biraz anlatıyor giriş cümlesinde. Sonra baki kalan bu kubbede başlığı altında neler var ana bölüm altında? Ağırlıklı olarak şahıslar var arkadaşlar. Kim bu şahıslar? Necip Fazıl Kısakürek'i birkaç yazıda, birden fazla yazıda. Sezai Karakoç, Akif İnan, Cahit Zarifoğlu, Tarık Buğra, Ali Fuat Başgil, Nuri Pakdil, Rasim Özdenören, Fethi Gemuhluoğlu, Ömer Faruk Abdullah, Mehmet Zahit Efendi, Abdurrahim Reyhan Efendi, Atasoy Müftüoğlu. Şimdi bu genelde yazıları şahıslara anlattı. Hani baki kalan bu kubbede birçok muhafazakar camiadan başta Necip Fazıl ve Sezai Karakoç'la yakın temasta olduğu için onları anlattığı yazıları derlemiş burada. Ve genelde de açıkçası kitabın daha özel tarafı. Hani şair aslında burada hafif anılarını anlatmış. Bu insanlarla olan ilişkilerini, bu insanlarla yaşadığı bazı hadiselerden yola çıkarak dünyaya bakışlarını anlatmaya çalışmış. Özellikle Necip Fazıl anlattığı kısımlar, Necip Fazıl daha topluma mal olmuş bir şair, fikir adamı olarak görüldüğü için özel şeyinden ziyade, özel hayatından ziyade idealize edilmiş haliyle özellikle sağ muhafazakar çevrede tanınır. Bu yazılarda biraz daha onun iç dünyası nedir, özel hayatında nasıldır, arkadaşlarıyla iletişimi nasıldır'ı görmek açısından ben beğendim, iyiydi. Nuri Pakdil, Zahit Zarifoğlu, Akif İnan zaten bu dediğimiz 7 güzel adam grubuna dahil insanlar. Birçok yazıda, birçok dergide beraber çalıştığı arkadaşları. Aynı şekilde onların da özel hayatında nasıl bir iletişimleri olduğundan bahsediyor. Çok kısa olarak Maraş'tan, kendisi yazar Maraş'ta olduğu için Maraş'tan bahsediyor. Yani bu yazılar daha çok böyle. Okumak ve yaşamak ana başlığı altında ne var peki? Bu noktada daha çok özel yaşam demiştim ya birinci bölüm. Baki kalan kubbede. Burada daha çok iş hayatı diyebileceğim alanlara dair. Kendi çevresi, yani çekirdek özel yaşamdan çekirdeğinden bir adım dışarı çıktığımızda olanlar, çevresinde olanlar. Özel hayatındaki insanlarla değil, daha çok kamusal alanda, iş hayatında iletişimde olduğu insanlar ve bunun çevresinde yaşananlar. Ne mesela? Yazar burada hani kitaplara olan muhabbetini, kitaplarla olan ilişkisini, kitap evleriyle olan ilişkisini, sanatla, yayın dünyasıyla olan ilişkisini anlatıyor. Yaptığı bazı memleket gezilerindeki, yolculuklarındaki hikayeler üzerinden Anadolu'nun hafif bize bir o dönem, yaşadığı dönemle ilgili havasını vermeye çalışıyor. Bu açıdan dönemi anlamak açısından en azından ben güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer okursanız çok faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Ve son bölüm, şiir ve şair ana başlığı altındaki bölüm. Artık hani özel hayatını anlattı, özel alanından çıktı, kamusal alanı anlattı. Şiir ve şair de tamamen yazarın genel düşüncelerini anlatıyor. Neye dair? Özellikle Adı üstünde şiir nedir? Sanat nedir? Estetik nedir? Bunların İslam'la, tasavvufla olan bağlantısı nedir? Bugünün şairi neler yazmalıdır? Ya da geçmişin şairlerinden bugüne aktarılan nedir gibi aslında güzel bir kitabın sanat yazıları bölümü diyebileceğim bölümü. Bu bölümü daha çok beğendim ben. Çünkü bir hani açıkçası şey, hani bu şahıslarla ilgili mesela birinci bölümdeki şahıslarla ilgili bir akademik çalışma yapıyor olsaydım, bir araştırma yapıyor olsaydım onu merak ederdim. Hani insanlar iyi olurdu derdim kendi kendime. Ya da işte o yayın evleriyle ilgili durumu merak etmem bir tık daha şey olabilirdi. Ama en ilgimi çeken yer bu son bölüm oldu. Çünkü hangi camiadan olursa olsun Türkiye tarihinde yer etmiş bir şair. Haliyle kendince bir yeri var. Ve bu şairin şiire, sanata dair görüşleri benim açımdan önemliydi. Analizlerinin de katıldığım yerler var, katılmadığım yerler var ama genelde tutarlıydı. O açıdan beğendim. Son söylemek istediğim birkaç cümle ne olabilir? Şairin, yazarın özellikle bu siyasi yönünün çok yansıdığını düşünüyorum. Hani iki şey tespit ettim. Bir, hani günümüzle ilgili sizin genel görüşünüz ne bilmiyorum arkadaşlar ama ben genel olarak bir vasatta düşüşe, hani vasat derken yanlış anlamayın, vasat kötü manasında değildir. Vasat neydi o İngilizce kelime? Average dediğimiz hani ortalama manasındadır. Ortalama yüksek olursa vasat dediğin iyi olur. Ortalama düşükse vasat dediğin kötü anlaşılır. Yani o toplumdan topluma değişir. Hele buradaki vasat dememin sebebi kötü manasında değil ama ortalama manasında söylüyorum. 1980'lerde 90'larda hangi camia olursa olsun vasatın biraz daha yüksek olduğunu görüyorum. Hani bugün vasat biraz düştü diye düşünüyorum. Özellikle bu konuştuğumuz alanlarda, sanatta falan. Siz ne düşünüyorsunuz? Tabii takdir sizin. Yorumlarda siz de yazarsınız. Yok arkadaşım her şey artık daha iyi falan da diyebilirsiniz. Ama ben sanki sanat ve edebiyat alanında biraz vasatın düştüğünü düşünüyorum. Bu kitap niye önemli? O dönemin sağ muhafazakar camiasından gelen bir insan ya da diğer okuduğum insanlar, yani sol camiadan okuduğum insan da Türkiye vasatının genel olarak yüksek olduğunu görüyorum. Hani kültürel olarak insanlar neyi konuştuğunu biliyor. Siz o konuştuğu şeye katılmayabilirsiniz, katılabilirsiniz, hak verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. Hatta çok müessef olayların olduğu gibi kavga, çatışma da olabilir. İstenmez ama bunlar oldu. Realite olarak söylüyorum. Olmaması daha iyiydi tabii ama Ama gene de insanlar tutarlıymış. İnsanlar ne konuştuğunu, ne savunduğunu biliyormuş. Hani özellikle bu savunma meselesi muhafazakar camia için daha önemlidir kanaatindeyim. Çünkü siyaset biliminde muhafaza, konserv İngilizce konservatif, yani bir şeyi koruma, kollama, olanı sabit tutma üzerine gelir. Yani muhafazakar olmak için neyi muhafaza ettiğini bilmen gerekir ve normal müktesebatının bir iki kat daha yüksek olması gerekir. Çünkü diğer devrimciler öyle çok bir tarihi birikime ihtiyaç duymazken muhafazakar adı üstünde muhafaza ettiği için o tarihi birikime sahip olması gerekir. Ve o dönemin muhafazakarlarında, muhafazakar sağ cenahında birçok fikirlerine katılmamakla birlikte kendi küçük penceremden, kendi perspektifimden o müktesebata sahip olduklarını sezinledim. Ve Türkçelerini çok beğeniyorum. O dönemde kimi okusam açıkçası Türk edebiyatında ben beğeniyorum yani. Niye? Adamın grameri çok güzel. Kelime seçimi iyi. Hani tabii insanların muhafazakar camia, sol camia, jargonuna göre kelime seçimleri değişik olabilir. Ama siz onları öğrendikten sonra o dildeki ahengin henüz kaybolmadığı, kaybolmasına tam o son dönemleriymiş galiba. Hani o yüzden özellikle günümüzde beni dinleyen böyle <laughs> genç anne, baba olursa eğer onlara tavsiye ediyorum. Ya da dil bilgisini geliştirmek isteyen arkadaşlar olursa onlara seslenmek istiyorum. Bu tarz yazarları okuyun. Yani gerçekten kelime seçimi, gramer, virgül, nokta nasıl kullanılır, düzgün bir Türkçe cümle nasıl kurulur okuyarak, biraz da sesli okuyarak pratik yapabilirsiniz. Söylemek istediklerim bu kadar. Yorumlarda bu kitabı okuyan, bu yazarı, şairi tanıyan, fikir teatisinde bulunmak isteyen arkadaşları yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.